Come all you outlaws and restless riders, gather round here, all you outsiders. Come fill your glasses and raise them high, and let us drink and not be dry no more. No, never again, no, never again, no more. No, never again, no, never again, no more.
İsmim Haluk Bayraktar. Gebze Gençlik Hizmetleri Spor İlçe Müdürlüğü'nde judo antrenörüyüm. Yaklaşık dört senedir, beş senedir aktif olarak judo çalışmalarını Gebze'de sürdürüyoruz. Türkiye genelinde birçok başarımız var. İstediğimiz sonuçları aldık. Ama asıl hedefimiz olan Avrupa Dünya'da Allah nasip kısmet ederse iki bin on altı yılına kadar, e, başarılar istiyoruz. E, yaklaşık yetmiş iki tane sporcumuz var. yetmiş iki sporcunun on tane, on iki tanesi genç, diğerleri genelde minik yıldız ve ümit ağırlıkta. Ee, e, hedefler iki bin yirmi olimpiyatlarına yetişebilmek. İnşallah ilçe müdürüm ve il müdürümün sayesinde ve destekleri sayesinde bunu da yaşayacağız. Teşekkür ederim.
Ben e, iki yıldır judo yapıyorum. E, Yıldızlar kategorisinde kırk kilogramda Türkiye şampiyonu oldum. Ümitler kategorisinde kırk dört kilogramda Türkiye üçüncüsü oldum. Fatih Sultan Mehmet Anadolu Lisesi'nde okuyorum. E, hedeflerim Avrupa, Dünya ve Olimpiyat. Türkiye'de daha iyi sonuçlar elde etmek istiyorum. Ve hocama çok teşekkür ederim.
Never again, never again, no more.
Ben Turan Karasoy, e, ellinci Yıl Kayseri Ortaokulu'na gidiyorum. yedinci sınıftayım. iki bin bir doğumluyum. E, Türkiye şampiyonu oldum. E, hedefimi sorarsanız eğer, e, olimpiyat şampiyonu olmayı planlıyorum.
iki bin dokuz yılında e, judo sporuna başladım. E, hobi olarak düşünüyordum ilk önce. Geri takla atmak amaçlı gelmiştim. Sonra sevdim. Devam ettim. E, iki bin dokuz yılının e, beş altı ay kalası e, bileğimden sakatlandım ve altı yedi ay geri gittim. Spor yapmadım. iki bin on bir yılında Türkiye Şampiyonası'na girdim. elli beş kiloda. İkinci olarak tamamladım iki bin on biri. iki bin on ikide spor yapmadım. iki bin on üçte, e, Türkiye Şampiyonası'na Ümitler kategorisinde üçüncü oldum. iki bin on birde de Yıldızlar'da oldum. E, Gebze Lisesi'ne gittim. E, lise birden terk ettim. E, sınıfta kaldım. E, u-, okuyamadım, olmadı. Düzen olmadı. E, idare edemedim. Tohum, e, projesine, e, katıldım. on altı yaşındayım, on yedi yaşına gireceğim.
And rock it that house tonight. Let me see you party till the morning light. Let the music take away you scream all night. I wanna see you dancing and rock that house. Put your hands up and rock it that house tonight. Let me see you party till the morning light. Let the music take away you scream all night. I wanna see you dancing and rock that house. Put your hands up and rock it that house tonight. Let me see you party till the morning light. Let the music take away you scream all night. I wanna see you, I wanna see you, I wanna see you, I wanna see you, I wanna see you. I wanna see you dancing and rock that house. Put your hands up and rock it that house tonight. Let me see you party till the morning light. Let the music take away you scream all night. I wanna see you dancing and rock that house. Put your hands up and rock Get that house tonight. Let me see you party till the morning light. Let the music take away you scream all night. Hey, hey. I wanna see you dancing and rock that house. Put your hands up and rock it that house tonight. Let me see you party till the morning light. Let the music take away you scream all night. Hey, hey. I wanna see you, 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 I wanna see you.
D J Pontic Productions.